Gassal dizisi deyince yüzüm biraz tebessüm ediyor. Diziyi izliyorum. Gassal, gasilhane, cenaze ister istemez insanlara bir soğukluk veriyor. Soğukluk hissi veriyor.
Bilinmeyen bir dünya.
Bilinmeyen bir dünya, girilmesi çekinilen bir dünya. Ama içine girdiği zaman bir çift taraflı ruhu olan bir dünya. Hem maddi hem manevi kısmında da ruhu olan, yaşaması gereken bir dünya. Ama soğuk bir yüzü olduğundan dolayı uzakta durulan bir şey. Ne zaman insanın başına geliyorsa böyle bir şey, o zaman insanlar gasilhaneye gidiyor. Cenazeyle ilgilenen arkadaşlarla muhatap oluyor. Onlarla tanıştıktan sonraki düşünceleri çok fazla bir şekilde değişiyor. Bunu da güzel anlatıyor o dizi. Öyle gördüm oradan. Çünkü birkaç sahnesi var. İşte Gassal fırça yiyor işin açıkçası. Ama yine içine atıyor. Fırça yemeye devam ediyor. Gördüğümde olmayacak bir iş isteniyor. Olmayacak şeyler isteniyor. Yine vatandaşa herhangi bir kötü cümle söylemeden işini halletmeye çalışıyor bir şekilde. Çözmeye çalışıyor. Bu bağlamda yani Gassal dizisini izlerken işin açıkçası biz kendimizi gördük, arkadaşlarımızı gördük. Biz de o yoldan geçtik işin açıkçası. Bütün burada çalışanlar o bağlamda. Yani diziyi üst oranda beğendim diyebilirim.
Yani bizi en çok etkileyen Covid dönemi oldu. Hem psikolojik, hem yorucu, hem de cenaze yakınlarının o hali, o acılı hali bizi çok etkilemişti Covid döneminde.
Hı hı. Bir dizide de sizin bilinmeyenleriniz anlatılıyor. Hep merak edilenler. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani bilinmeyenler, biz yani her cenazeyle ölüyoruz burada. Her cenaze yakınıyla bizim cenazemiz gibi, bizim acımız gibi. Onlar ne yaşıyorsa biz aynısını yaşıyoruz.
Hayatına.
Herkese soğuk iş geliyor. Vicdan işidir, zor iştir. Bunun yani normal vatandaşa göre çok soğuk iştir. Ama biz mesleğimizi seviyoruz. Vicdan işidir. Severek de yapıyoruz. Çünkü kimsenin vebalini de istemiyoruz. Vicdan olmasa onu yapamıyorsun. Çocuklar tabii ki, gençler etkiliyor. Bizim de bir ailemiz olduğu için insanların bir cenazesi olur, bizim günde kaç cenaze oluyor. Kendimiz gibi davranıyoruz.
Yani iş deyip de çok geçmiyoruz ama vicdan işi.
Tabii bazıları mesela olumsuz da bakabiliyor ama ben anlatıyorum mesela, diyorum yani bazıları diyor nasıl yapabiliyorsun yani gençsin yapamazsın. Ben de diyorum ki yaptığım meslekten de gurur duyuyorum.
Bu ne kadar en etkileyen cenaze nedir size?
Yani beni en etkileyen mesela bir genç beni çok etkilemişti mesela yani. Tabii ki yaptığımız işi bazen burada bırakıp
Evet, taşıma.
eve taşımamak gerekiyor ama üzüldüğümüz tabii ki çok oluyor. Gençlere mesela diyelim bazen yaşlılar da bizi üzebiliyor. Çocuklar mesela yani bugün anamız, babamız, çoluğumuz, çocuğumuz herkes buradan geçecek yani. Bugün ben, herkes yani bu ölümü tatmayacak olan insan yok.